Merhaba, şu an Kırşehir Kent Konseyi'ndeyiz. Mihmandarımız, büyüğümüz Erdoğan Bozkurt abiyle beraber Kırşehir'in yaşayan kültürel değerlerinden bir tanesi olan, yaşayan kültür efsanelerinden bir tanesi olan Ömer amcayla beraberiz. Ömer amcayı misafir ettik bugün Kent Konseyi'nde, değil mi?
Efendim?
Misafir ettik seni burada Ömer amca.
Evet, tabii, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Buraya geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İlk önce sizi tanıyalım. Ömer kimdir?
Ömer Kaya kimdir?
Evet.
Ömer Kaya 1945'in 2. ayın 9'unda Sıdıklı Ortaoba köyünde doğmuştur.
Evet.
Hayvanlıkla, çiftçilikle, at öküzlerle çiftçilik yaparak işte Kavak yetiştirerek bizim orada kavak meşhur.
Evet. Evet.
Bizim oralar Bataklı, bizim oraya yukarı.
Evet.
Bunların yukarısı. Çok güzel kavaklar yetiştirdik. Bir müddet sonra şu anda burada ikamet ediyorum oğlanın yanında. Hayatımız böyle idame edip gidiyor yerim.
82 yaşına artık çok az kaldı, değil mi?
Bir ay sonra 81 bitiyor.
Maşallah.
İkinci ayın 9'u doğum günüm.
Bir asırlık geçmiş diyeceğiz, değil mi artık?
Tabii canım.
Artık yüze doğru gidiyorsun.
Hayatımız hep öyle geçti.
Onun için röportajın başında Kırşehir'in yaşayan efsanesi diyoruz.
Evet.
Kültürel efsanesi diyoruz.
Bu haliyle ben aşağı yukarı Avrupa ülkelerine gezdim.
Dolaştınız, gezdiniz.
4 ay Avusturya'da kaldım. Almanca bilirim, Fransızca bilirim.
Maşallah.
İsviçre, İsveç, Almanya, Hollanda.
Ne için gittiniz Ömer amca?
Gezdim. He?
Ne için gittiniz yurt dışına?
Ben çok hevesliydim, seviyorum. Orada çalışmak için. Burada ezilmediğimiz için durumumuz biraz iyiydi bizim. Arazi falan. Yapamadım çalışmayı.
Evet.
Yapamadım yani.
Evet. Çok Peki.
İşin gerçeği.
Evet. Avrupa'yı gezdiniz, farklı ülkelere gittiniz.
Abi ben orada ben kiliselere gitmekti zaten.
Evet. Görmek, gezmek.
Adamlar dürüst, namuslu, kaliteli olduğu için.
Evet.
Adam sigaraya, bunu ben içersem Allah'ın ismi Gott olarak geçer orada.
Evet.
Beni Fox'la diyor, diyor, öldürür diyor. Avusturya vatandaşı uyuştum.
Evet.
Allah Allah. Bir sigara.
Sigara için. Evet.
Burada malı götürüyor, ne yapıyor diyor.
Evet.
Neyse onları geçelim.
Evet.
Onlar
Şimdi ortaokuldan başlayalım. Çocukluk yıllarınızda.
Bir çocukluk yıllarında işte.
Süla kabağını alırmışsınız, değil mi?
He?
Süla kabağı varmış, onu alırdın, saz yaparmışsınız.
Saz yapardım. Onda öğretmenler diyordu bu ne diye.
Evet.
Attım ondan sonra tamam.
Ta o zaman başladınız müziğe.
Hep o zaman başlamadım da sonra 1964'te cezaevine düştüm.
Saza. He.
Adam yaralamadan.
Anladım.
Bekçi. Orada heveslendik o vakti.
Orada çalmaya başladınız.
Kendi kendimize olabildiği kadar.
Zaten biliyorsun Kırşehir UNESCO müzik şehri. Müzik şehri olmasının sebebi de işte sizin gibi değerler Ömer amca. Tabii küçük yaşlardan sazı öğrenen, çalan, keman öğrenip çalan ustalar diyoruz biz burada, değil mi? Yani bazıları da abdal diyor.
Ya ben o aptal Keşmemen Abdal Sultan.
Evet.
Pir Sultan Abdalım dağdan aşalım.
Evet.
Aşıp bu dağları engin düşelim.
Evet. Evet. Evet.
Çok nimetin yedim helallaşalım.
Bravo.
Geçti dost kervanım eyleme beni diyor.
Aynen. Çok güzel. Hemen arkasından bir müzik alalım o zaman. Bir saz, kısa bir resital, evet.
Onun için Abdal öyle sıradan olur mu? Abdal
Kırşehir yaşayan efsanelerinden Ömer amca bize kısa bir müzik resitali sunacak. Buyurun.
Kısa.
Çok güzel. Evet.
Bir de oynaması küçük.
Bir de oynaması alalım. Kısa bir oynaması. Eline koluna sağlık Ömer amca.
Evet.
Devam edelim. Erdoğan abi, sende var mı sorun? Erdoğan abi devam etsin.
Ben öncelikle Kırşehir Kent Konseyi'ne hoş geldiniz.
Teşekkür ettik. Sağ olun.
Sizleri bu ortamda görmek, sizlerden birkaç tane geçmişe ait anılarınızı anlatmanızı istirham ediyorum. Ömer Kaya abim çok büyük badirelerden atlatarak bu yaşa kadar sağlıklı sıhhatli olarak geldi.
Tabii Mücadelelerle.
Hayatı mücadeleyle dolu. Kendisi de yaş olarak da duayenimiz, yöremizin abilerinden birisi.
Evet.
Şimdi Ömer abi, yani bizim Sıdıklı yöresini yani hangi boydan, hangi soydan, Yörük mü, Türkmen mi, hayvancılıkla geçinir, devecilikten, puhurculuktan, bunları anlatırsan memnun oluruz.
Ha. Bu anlattığınız konular zaten babam değil de amcam rahmetlikler.
Evet.
Sizlerle beraber birleşerek buğu çekmeye giderlermiş. Erkek develer olur.
Puhurculuk diyoruz değil mi?
Buğuculuk, erkek develer,
Evet.
Evet.
yörükler.
Evet.
Onlar dişi hayvanlarla birleştirerek para kazanıyorlar.
Evet.
Benim erkek devem var.
Bizdeki koç katımı gibi.
Ha, koç katımı aynı.
Evet. Evet. Puhurculuk o.
Senede bir defa oluyor zaten.
Evet.
Öyle giderlermiş. Bize anlatıyorlar.
Farklı illere mi gidiyorlardı Ömer amca?
Orası Çanakkale olsun, Silifke olsun, Antalya, Alanya buralara mut diye anlatıyorlar bana, ben görmedim oraları da.
Evet. Evet, evet.
Mutu mutu orada
Evet.
ağaların develerini çiftleştirerek para kazanıyorlar yani.
Evet.
Evet.
Ticaret.
Onlar öyle anlatıyor. Yörük Türkmen oğullarından gelmiş soy olarak anlatırdı amcam bir bana.
Evet.
Evet.
Biz zaten çiftçilik, hayvancılık, kuzu koyun, ben bunları güttüm 10-12 sene. Hep bunların peşinde.
Hmm.
Yerde yatardım. Kurt gelir, kurt, canavar yani, kurt dedik. Canavar dedik, kurt diyorlar. O bizim yörede işte bunlarla devam eder hayatımız. Bağlarda yatardık, pekmez kaynatırdık. Bizim orada bir in var, mağara. İn diyorduk o zaman.
Evet.
Onu da ben çok oynardım. Biri dibe çok gidiyor, onun sonunu bulamadım, karanlık.
Onun konuşmamızda bahsetmiştin. Taş Oda demiştin değil mi?
He?
Taş Oda diye bir yer var demiştin. Taş Oda Ermenilerden kalma bir yer herhalde değil mi işte?
O taşı da bu yanda. Ermenilerden orada yakacakları küller hep belli durur.
Hmm.
Yakmışlar ateş, hep kül böyle.
Böyle in mi? Girdin mi içerisine?
O da yani şöyle oymuşlar, ona oturun, in ayrı, in öbür tarafta.
Odalar vardı. Evet. Onlara ait hiç böyle ikon, fresk falan var mı? Gördün mü? Mesela havarilerin
Yok, sadece böyle taştan oymuşlar, büyük 3-4 kişi bir taş.
ocak falan var. Ocak, odalar.
Tabii gidiyor, yağmur yağıyor diyelim ki rahatça o da taş o da.
He. Kaç odadan oluşuyordu?
Oraya Hı?
Kaç odadan oluşuyordu?
O büyük yer bir yer var.
Hmm.
Bir iki yere çalışmışlar ya, kısa yapamamışlar demek ki.
Evet.
O kalmış biri büyük, bizi idare ediyor yağmurda.
Evet.
İn büyük, İn dediğin yer çok büyük.
Anladım.
Hayvanları sürüp içinde yatabiliyor davar.
Evet.
Evet, devam edelim. Devam edelim.
Sıdıklı Kulpak'la ilgili bir bilgin var mı? Oradaki sıcak su çıkıyor, oradaki odalarda o sarı kız heykelinden.
O da, onu ben gezmedim de amcam rahmetli o Kulpak'taki davayı anlatırdı bana.
Çünkü Kulpak önemli.
Oğlum bu gördüğün sarı kaya var dedi amcam.
Kırşehir için. Evet.
Evet emmi, ben ufağım. İlkokul zamanlarında 58-59. O içinde yazı varmış dedi bana. Çık başıma, bak karşıma, kır kafamı, giy beynimi. Sadece bu yazı.
Çık
Çık başıma,
başıma. Kulpak'taki heykel söylüyor bunu.
o heykeldeki yazı.
Kibelet anlatıcısı. Evet.
Kır kafamı, çık başıma, bak karşıma.
Kır kafamı. He.
Hacettepe'yi gösteriyor inim oraları.
Evet.
İnni Murat'ı gösteriyor.
Kır kafamı giy beynimi.
Yok yok. Oradaki bahsettiği yerde.
Evet.
Malzemeler orada Yahudilerden, Ermenilerden kalmış mal olduğunu söyler emin.
Hmm.
Yani altın, akça böyle değişik şeyleri saklamışlar.
Evet. Evet.
Onları anlatıyor dedi bana yani.
Hmm.
Ben oraya çıkmadım, gezmedim, incelemedim. O ini gezdim, inceledim. Bizim hayat böyle gitti.
Sen Kulpağı falan görmedin, hatırlamıyorsun. Ha, geziyor, biliyorsun.
Geziyorum canım, orada ılık su çıkar, çokça akar.
Ha, oranın tabii ayazması vardı.
Kulpa.
Ayazma suyu.
Güzel bir ılık su akar böyle.
Bayağı çok.
Bayağı yoktu ama kesilmiş su.
Eski değirmen,
Eski değirmen falan.
Değirmen falan dönerlerdi eski, ondan Hacı Osman giderdi.
Evet. Peki orada bir tane kiliseden bahsediyor. Onu gördün mü Ömer amca?
Ne?
Kiliseden bir mabetten bahsediliyor o Kurtbak'ta.
Nasıl bir dağ var o?
Kilise.
o kilise varmış, yıkmışlar, okullar yapılırken.
Onu görmedim.
Evet.
Evet.
Onu bana emmim anlatmadı da görmedim de.
Evet, anlatmadım.
Şimdi görmeyince doğru olmaz anlatmak, bilmiyorum.
Evet.
Evet, doğru.
İşte bizim hayat böyle bu yaşa kadar geldik diyelim. 1979'un 6. ayın 18'inde hanım öldü. Bunların okuttuğu çocuk öldü, paşam. İki kız kaldı. Bunu anlatmak gerekir mi?
Anlat, devam et sen hayatını.
Yok yok, oraya anlatma.
Evet, evet, devam edelim.
Girmeyelim değil mi?
Oraya anlatma.
Evet, devam edelim. İstersen tarihi kültüre devam edelim.
Falan öyle şey gitti bizim hayat.
O şeyden istersen bir parça daha alalım.
Evet. Evet.
Hem de söyleyebilir misin Ömer amca parçayı?
Söylemiyorum.
Oyna söyle, oyna havadan söyle.
Şu
Nefes al.
Tamam, tamam.
yüreğimde namussuz kronik hastasıyım.
Hafif de söyleyebilirsin. Kendini zorlamadan.
Hiç söylemiyorum.
Tamam, o zaman devam edelim.
O bazen oluyor da sesim düzelince oluyor.
Sesli. Tabii yaş da az değil artık. 80'li yaşlarda.
Bir Aşık Said'den, yöremizin yetiştirdiğinden, Aşık Said'den, Dadaloğlu'ndan,
Evet. Bir Aşık Said'den alabilir miyiz? Buyurun.
Onları bilmiyorum türlerini ya.
türkü değil, sazını, mızrabından.
Ha, onun mesela Karakurt.
Evet.
Aşık Said yazmış bunu herhalde. Karakurt derler de gelenler gider. Yaz Kasım aylarında dağılıverirler.
Hmm.
Kız gelin domuzcuk açılan güller. Sordun mu vatanın neredir hamam diye. Aşık Said bunları söylemiş.
Oo, çok güzel. O zaman bir Aşık Said'den alalım. Bir parça.
Aşık Said'in oğlu, bunlar ben tanımam, emmim anlatıyordu. Zaten benden sonra gelecek anasının donunu söyleyecek demiş o.
Hmm.
Emmim bizi bana biliyor musun?
Evet.
Benden sonra gelecek aşıklar anasının donunu söylüyor. Doğru. Hakikaten de söylüyor yani. Yaklaştırıyor falan, söylüyor, bağırıyor falan.
Küçük bir esinti alalım.
Şimdi
Küçük bir esinti alalım.
Öyle Bravo.
Bravo. Bravo.
Buraya heveslendik.
Ya.
Ufak tefek böyle tam tatmin edecek şeyler. Ya ben heveslensem bunu buranın oturdu. Ha ben öyle kırgınlar çağdaştırdık. Orada kendi
Evet, ömür dediğim böyle işte. Bir varmış bir yokmuş, gelip geçti. O kadar memleket gezdin, yüzlerce insanla tanıştın Ömer amca. Hatıraları var, acıları var, tatlı şeyler yaşadın değil mi? Yol arkadaşını kaybettin. Biz devam edelim. Bir de sizin yörenize ait saya gezmesi varmış. Bu önemli bir kültürel husus.
Saya gezmeye gelince Böyle mesela 8-10 kişi gençler geliriz. Böyle bir sopanın üstüne tenekeden oyun bir şey yaparız. İçine şu külle gazı kattı mıydı o yanar. Soba külleri var ya.
Evet.
O külle gaz katıyorsun, gaz. Şu evvela lambalarda yakan gaz vardı, gaz.
Evet, evet.
İyice karıştırın.
Meşale.
Bunu doldurdun, yaktın mı çok yanar.
Meşale yapıyordunuz.
Ha. Geliyor.
Komşulara gidiyorsunuz.
Değişik şeyler yapıyor mesela deve gibi.
Evet.
Kilimlerden falan oynayarak böyle Orakların üstüne iğne bağlıyor.
Deve oyunu. Evet.
İçinden öndeki adam böyle oynayan aynı deve gibi yani.
Evet, evet.
Deve bir şekilde.
Toplarız. Saya gezme denir ona, saya gezelim diye, saya.
Peki ne zaman olurdu? Hangi aralıklarla olurdu?
Kışın günü 12. ayda.
Kış günlerinde mi yapardınız?
12.
12 ay önce yapardınız.
Hava soğuyacak, tel tel çekecek.
Evet.
Tel tel bunu kavurun, şekeri az bir limon tuzundan kaynatıp, soğuduktan sonra çelikleşir o. Onu iki kişi geçer karşı karşıya.
Evet.
Şöyle sofranın üstüne koy, tahtanın veyahut leğen gibi bir şey. Böyle kıvrıla kıvrıla, kıvrıla kıvrıla, dolana dolana, kattan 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 tel gibi olur.
Şimdiki pişmaniyesi.
Tel gibi olur.
Pişmaniye gibi, evet.
Şu bildiğin pişmaniye, O çok lezzetli.
Pişmaniye. Lezzetli. O köylerinde yapardınız bunu.
O çelik, o farklı. Pişmaniye öyle değil.
Evet.
Onu babam O şekilde bizim geçtik böyle.
Saya gezmelerine gittiğinizde mi yapardınız o tel tel dediğiniz şeyi?
Çeker. Benim evde senin evde fark etmez.
Fark etmez.
Sayaya geldi bu sene.
Peki ev, belirlerdiniz, eve giderdiniz. Mesela deve yapardınız, oynardınız, meşale yapardınız, eve giderdiniz.
Tabii onları günüzden ayarlıyor kilimi. İki tane kilimi ortaya bir sırık
He, evet.
Ben anlatmaz.
koyuyor. Orta delik kafanı çıkar. Orada bir dilbe tutan elinde bir orak şöyle koyarak yabancıya vuracak mı?
He.
Korkacak böyle.
Evet, evet.
Burada Erdoğan abi de bir devreye girsin.
Ama
Erdoğan abi zaten sizden bir önceki kuşak.
<laughs> estağfurullah. Evet. Şimdi Ömer abi gerçekten eskileri anlatıyor. Gerçekten çok güzel bir yaşayan hazine.
Evet.
Tabii canım.
Kültür hazinesi.
Şimdi saya yakması tabi deve oyunu olur. İki insan iki kelime arasına girer, onun sırıklarını yaparlar. İki insan bir de önde deve çekici olur. Bunun dediği gibi oraktan bir şey yaparlar. Deveye saldırmaması için
Orak ucuna büyük yorgan iğnelerini bağlarlar.
deveyi oradakinden koruyor. Bu devenin yanında etrafında da bir gelinle iki karnı büyük iki gelin yaparlar.
Hmm.
Şimdi onlar da işte karnı büyük olur birisi, birisi gelin olur.
Hani şöyle
Onlar ellerinde zopaları var. Gece ev ev gezerler.
deveyi korur.
Senin eve varırlar. Orada oynarlar. Oradan bahşiş talep ederler. Orada da küçük küçük maniler söylerler.
Evlerde.
Saya yakmada.
Oynarlar kapıda ha.
Oynarlar kapıda. O hane sahipleri de tert olur, teneke olur.
Tef olur.
İşte o günün şartlarında birisi türkü söyler. Onunla oynarlar. Oradan hane sahibi saya yakanları habesine işte kimisi yağ koy, kimisi un koy, bulgur koy.
Bulgur koy.
Köy bakkallar olurdu eskiden. O saya bitince giderler o bakkallardan sadrazam çocuğu, lokum, işte akide şeker alırlar.
Vay be. Ne gerekiyorsa olanlardan
Ne gerekiyorsa onu orada değiş tokuş yaparlar.
Hmm.
Öyle bir saya yakması olurdu. Orada birisi gelini kaçırır. Gelini kaçırmaması için o gelin yanındaki sağdış onu kovalar <laughs> falan.
yalandan silah çeker falan.
Yalandan silah çeker falan,
Yalandan silah çeker. <laughs>
Bıçak çeker yalandan.
bıçak çeker falan. Böyle bir Türkmen Yörük geleneğinin oyunları yani.
Aynen yürü şeyde oluyor.
Aynı Yörükler de yapıyor. Ben takip ediyorum bu günümüzde.
Ha, doğru. Aynen.
Böyle bir temaşa gecesi olurdu.
Çok güzel bir etkinlik.